kaldı ki sen sadece bana kötü değilsin. Sen senden başarılı olan herkese kötüsün. Aynı sette çalıştığımız kanser geçmişi olan bir kadına sırf senden daha çok sahne yazılıyor diye, sırf senden daha masum sahneler yazıyor. O kadın iyi bir rolü canlandırıyor diye dönüp senin geçmişte kanser hastalığın vardı. Bak bu kadar çok çalışıyorsun. Allah korusun tekrar yükseltmesin." diyen de sensin. Ve beş yıl boyunca bu insanlar sen ve senin yancıların asla susmadınız. Yalan, yanlış. O kadar kötü ve iğrenç şeyler anlattınız ki insanlara. Ben çekildim. Ben bir işe girerken o işin kastına bakıyorum. Eğer size değen biri varsa geri çekiliyorum. Sizin yaptığınız kötülükler yüzünden. Bu bir. İkincisi. İki hafta önce benim hakkımda gidip ses kaydı atmadan önce düşünecektin. Benim algının olmadığına dair. Benim profesyonel bir insan olmadığımı dair. Ses kaydı atmadan önce bir düşünecektin. Bir susacaksın artık ya. Bir